seksen dokuz tane ayet okuyacak.
Nuskada.
Tabii.
O dışında
Başka türlü tut, tutmaz.
Süleyman şu Allah'ını seversen namaz surelerinden bir sure okudu bakayım, okuyabiliyor. Okuttu bakayım.
namaz surelerinden bir tane sure okusana baba.
Tebbet tebbet başka bir şey bilmiyor.
He?
Namaz surelerinden bir tane sure okur musun?
Elham okudu.
Elhamı.
He?
Elhamı.
Elhamdülillahi Rabbil alemin errahmanirrahim maliki iyyake na'budu ve iyyake nestaîn. İhdina sıratel müstakime sıratel lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin amin.
Ne oldu?
Buyur okusun.
Ne oldu? Hayır bir dakika onu oku dedin okudu. Sen oku Gülfü'yü sen oku. Ha.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelet ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ahad.
Yanlış.
Vallahi değil. Ne oldu ya?
Ba- sen babamı cahil mi sanıyorsun? Babam lise mezunu.
Ben namaz kılarken duyuyorsun, duyuyorsun.
Babam, babam, babam lise mezunu, lise.
Tep, teppet okudu, teppet. Teppet okurken
Babam, babam lise mezunu. Oh mis, misler gibi yiyorlar bak. İki tane bebek var ya. İki tane bebeğe bakıyorum işte böyle değil mi? İki bebek. Evcilik oynuyor musunuz? Evcilik oynar mısınız?
He?
Evcilik oynar mısınız?
Evlilik mi?
Ha.
Evcilik oynarız ama kiminle oynayacağız?
Hocaya, hocaya diyebilir Mahmut Hoca gelmiş dün aradılar beni. Sahte hoca diyormuş sana diyor. Bak bakayım nasıl kötüyüm hocam.
Evcilik oynayacağım burada işte.
Nerede?
Aha ya.
Mahmut sorar, Mahmut Hoca'ya sor Süleyman Allah'ım.
Yok. O yaramaz.
Sor sor. Esas hocamı diye soruyorlar.
Hı?
Sor Mahmut Hoca.
Mahmut Hoca esas hoca mı? Mahmut Hoca esas hoca mı?
Onun yüzü dost, kalbi düşman.
Mahmut Hoca'ya sor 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 sor. Sor.
Baba. <laughs> Kara İsmail'in dişleri ne gibi dedin sen?
Sarı, sarı ev gibi dedim, bir şey dedim.
Dana diyor derisi gibi onun <laughs> dişleri diyor. Kapkara diyor. Bir tane de bana ulan var ya çok hayınsınız çok.
Al yavrum al. Ben öyle biri miyim?
Oh.
Yaşlı.
Hı.
Helal görmesin, bunu hiç etmez bana.
İki tane bebe.
Her gün bir elbise değiştiriyor. Her gün.
Sana güzel gözükmek için.
He?
Hani her gün bir elbise değiştirdim. Nerede değiştirdim?
Sana güzel gözükmek için.
Yok.
İnan ki. Bak bu.
Başka, başkasına iyi görükmek için.
Aa, kime?
Tabii.